Merhaba arkadaşlar, Ruthless'tan ben Ceyiz. Bugün sizlere e, İngiltere versus Osmanlı'yı göstereceğim. Hatta Çağ üç Osmanlı'ya karşı nasıl bir oyun sergilenir onu göstereceğim. Karşımızda e, bin altı yüz elli elo civarında bir oyuncu var. Ben de burada İngiltere oynuyorum. Evet, hızlandıralım. Burada yaptığım benim, e, Çağ birde yaptığım, daha doğrusu artı kırk odun biriktiriyorum şu an sadece. İngiliz evleri, e, ekstra, ha, ekstra demeyeyim, yüz kırk odun. Yani ekstra bize artı bir işçi veriyor. Ondan dolayı biraz pahalı. Artı kırk odunumuzu topladıktan sonra ve trading postumuzu da aldık ayrıyeten. Burada hemen elli beş yemeğimizi alıyoruz. Güzel oldu bizim için bu elli beş yemek. Hemen X P'mizi de aldık. Direkt direkt trading post'a, e, almaya çalışın. Yani yerini bilin her zaman, e, ticaret merkezlerinin nerede olduğunu. Bakın bu, bu harita bereketli hilal olarak geçiyor Türkçesi. E, hep, e, çaprazlamasa, yani kenar, e, T C'nin çapraz, sol çapraz ve sağ çapraz, e, olacak şekilde en yakın trading postlar bulunuyor. Osmanlı da burada hemen bir tane trading postunu aldı. Kendisi cami artı bir tane ev atmış. Ee, evet, şimdi destemi göstereyim sizlere. Destem bu şekilde bir versus birde. Virginia Campaign oynayacağım ben burada. Evet, Virginia Campaign'imizi de alıyoruz. Ekstra, e, Çağ ikiye de bu arada beş yüz yemek ile çağa basıyorsunuz. Onu diyeyim size. Bu yapacağım taktikte Virginia Campaign'i alıyorum. Bu kart ne işe yarıyor? Evlerimizin odununu eksi elli azaltıyor. Yani doksan oduna ev atabileceğiz. Bu da güzel bir durum bizim için. Bu, bu yüzden yapabildiğiniz kadar ev yap, işçi alacağız. İngiltere'nin olayı bu zaten. Karşımızdaki Osmanlı ise Çağ üçe geçecek. Çağ üçe geçeceği için bana eks-, e, erkenden saldırı yapamayacak. O yüzden dolayı rahatım. Ekstra yüz yemek de aldık. yetmiş odun aldık şurada. Ve hayır, yüz yemeği şurada aldım. yetmiş odun şurada aldım. Şurada da elli altın var. Bunu da alacağım. Güzel oldu. Üçüncü kart yedi yüz odun çekiyoruz. Evlerimizi bitirebilmek adına. Bakın. Makromuz bu şekilde. Hatta şu yemekten de çekebilirim işlerimi. Direkt hepsi, işlerimizin hepsi odunla şu anda. Market atmıyoruz hemen. Evet. Evlerimizi atmaya devam ediyoruz. Osmanlı ne yapıyor diye bakarsak şu an Osmanlı şu an beş tane hussar ile veyahut deli ile bize geliyor. Kendisi ne yapmış? üç işçi, beş işçi. yedi yüz alt, yedi yüz odun ve yedi yüz altın şeklinde Çağ üçe gidiyor. beş deli basaraktan. Benim burada yaptığım hata, adamın biraz daha iyi scoutlayabilirdim. Ee, benim scout burada gör-, duruyor. Kendisinin deli bastığını göremedim. Direkt üçe gidebileceğini düşündüm. Çünkü kilise kartı vardı.
Evet, kendisi dolanıyor dolanıyor. Bu işleri direkt kaçırıyorum gördüğüm an. Hepsi T C'ye giriyor bütün işlerim. Burada bir işi kaybediyorum. İki tane kaybettik. Kendisi de bir deli kaybetti. Diğerlerinde can azaldı. E, kışlamızı attık zaten. beş tane pike basmamız yeterli. Hatta karşınızda genelde Fransa ile İngiltere vesaire olabilir. Onlara karşı direkt beş pike başlayabilirsiniz. Hiçbir şey yapmasanız bile adamın ticaret merkezini yıkabilirsiniz. Evet, beş pike'ım da çıktı. İşçimi kaybetmedim. Buradaki işçiyi kaybettim ama. Kendisi bir tane süvari kaybetti. İki tane hatta. Evet, ben üçe geçiyorum şu anda. Kendisi üç oldu ve direkt ilk kart olarak iki Falconet kartını çekiyor. Ve arkasına Cav Archer ekliyor. Artileri binası görüyoruz burada. Abuskan basacak. Cav Archer, Abuskan güzel ikili. Evet, abuslarımızı görüyoruz. iki, dört, beş tane direkt basmış. Fast Age up yapıp geçmiş kendisi. Biz daha üçe geçiyoruz. Bu arada duvar atabilirsiniz. Duvar güzel bir seçenek. Eğer e, rakibin sizden eğer erken üçe geçtiyse onu yavaşlatmak adına. Kendimi bile bloklarım yani bu duvarla. <laughs> Öyle diyeyim size. Rakip geçemez yani. E, T C vagonla geçtik Çağ üçe ve biz de direkt onun Falconet aldığını gördüğüm için ben de direkt ilk kart olarak Falconet alıyorum. Ve hemen stable atıp Dragon'la basmak istiyorum buraya. Yoksa e, Spy çekerse benim başım derde girer ki bakın Spy çekiyor kendisi. Ama dediğim gibi bu duvarları geçemeyecek. Öyle diyeyim. Şuradan dolanmaya çalışsa bile takviye kuvveti geç gelecek e, rakibin. Ondan dolayı ben daha rahatım burada. Burada benim yaptığım hata, işçileri kontrol ederken şeyleri kontrol etmiyorum Falconet'leri ama benim Falconet'ler burada ilk vuruşu yapmış. <laughs> Rakibin iki Falconet'ini düşürdüm rastgele. Ama ben de kaybettim. E, İkimiz de Falconet'lerimizi kaybettik kötü kontrol ettiğimizden dolayı. Evet, buradaki var, direkt Archer'lara odaklandım. Kendisine abuz sayısı yeterli değil şu anda. Evet. Yeterli sayıda Dragon'umuz mevcut mu? Aslında hayır. Bakın işlerimi gördü kendisi. Direkt buraya yönlendirdi birimlerini. Ben de hemen oraya yönlendiriyorum. Kaçırabildiğim kadar işleri kaçırıyorum. Bayağı da işi kaçırmışım. Güzel oldu. Bakın spy'lar bayağı güçlü bu arada. Onlar, onlara karşı dikkat edin. Şu an direkt kendisi yine bana pushlayamıyor çünkü yeterli sayıda askeri yok. Dragon ve Expo, e, Expo diyorum. Longbow yapmaya devam ediyorum.
Rakibimiz şu anda iki T C. İşçi sayılarına bakalım. otuz dörde elli sekiz. Yani İngiliz işte bu yönden iyi. Hem Virginia Company gittim. Ayrıca iki tane T C'm var. Şu an makrom çok iyi. Ekonomim. Evet, işçisini kestik burada biraz. Burada direkt geri çıkmam lazım. Adamın abuskan sayısı bayağı fazla. Ama işçi kestiğim için yine iyi oldu. otuz bir işçiye kadar geriledi kendisi. Biz de altmış bir, neredeyse ikiye katladık rakibi. Osmanlı'ya karşı avantajımız bu. Kendisi üç T C oldu şu anda. Biz şu an tekrar yemek upgrade'ini de aldık. iki Falconet'ten sonra rakibin push yapa-, e, rakip asker arabasını gördüğüm için ekstradan on longbow çektim. Ardından sekiz işçi ve bir K altın çekerekten sonradan da yemek yükseltmesi. Şu an ekonomim çok iyi. Görüyorsunuz zaten dakikada bin dört yüz, bin iki yüz ve beş yüz altın olma, olacak şekilde. Ee, rakibimizin ise altı yüz, iki yüz ve beş yüz, yani bayağı bir üstündeyiz. Evet, altınıma geldi burada. Ve burada şimdi nüfus sayımıza bakalım. Rakibin nüfusu yüz yirmi altı. Benimki yüz elli sekiz. Şu an orduma bakalım benim. otuz bir longbow, longbow, on iki tane dragon, dört tane hussar artı beş tane daha geldi şimdi. dokuz tane oldu. Rakipte ne var? yirmi dört Abuskan, on üç tane Cav Archer, iki Spy. Şu anki ordumu tutamaz benim. Ki zaten biraz sonra bir savaşa gireceğiz kendisiyle. Kendisi şu an dörde geçiyor bu arada. Çok iyi bir zamanda yakalamışım, öyle diyeyim size. Bakın rakip dörde geçerken ben bu savaşı istedim. Çağ dörde bastığını bilmiyorum. Şu an işlerini de ayrıyeten kestim. Şu an bakın direkt da bu savaşı yavaş göstereyim. Longbow'lar direkt Cav Archer'lara odaklanıyorum burada. Ee, Hussarlar ise önden gidiyor. Direkt bakın Cav Archer'lara hemen yönlendiriyorum okçuları. Çat çat çat. Hepsi iniyor. Zaten bir tek Abuskanlar kalıyor. K-, e, Çağ dört Spice geldi bu arada. <laughs> üç tane de olsa gerçekten etkili durum benim çünkü yeterse Dragon'um kalmadı burada. Şu an burada bulunan Longbow'lar ile indirirken zorlanıyor açıkçası. Evet, Pikeman geldi üç tane. Bunu çağ birden basmıştım zaten. Evet. Neredeyse okçularım, okçularım hariç diğer birimlerim öldü. Dragon ve Hussarlarım. Ama kendisini çok iyi bir zamanda pushladım. Çağ dört oldu ve ben adamın ordusunu yedim. Şu anda çok avantajlı bir durumdayım. Kendisi karttan ne çekerse çeksin. Şu an çekebileceği ne var? İki tane, e, Great Bombard var.
Ama çekse dahi koruyacak ordusu yok şu anda. Ve işçileri idle. Şu an kırk altı işçi kendisi. Benim işçilerim idle değil ve seksen işçim var, bulunmakta. Ve kendimi duvarladım. Öyle diyeyim size. Şuradan gelse bile görürüm kendisini. V'ye de çıktım şu anda. Evet, Cav Archer'larını görüyoruz. Direkt hop avladık. Kendisine çekiyor. Spy çekiyor. Altı spy çekiyor şu anda. Ben ne yapıyorum şu anda? Pikeman, Pikeman'a abanıyorum. Pikeman, e, Dragon şu an ekstra nüfus kaplıyor. Ya benim için sıkıntı iki nüfus. Çünkü işçi sayım neredeyse yüze geliyor ve ordum küçülecek. O yüzden Pikeman'a döndüm. Pikeman, Longbow ve Hussar oynayacağım. Spy de ekstra, açıkçası Spy'e karşı da Pikeman yapmak çok da iyi değil. Ama şu an hiç antik olma, olmamasından olmamasını da istedim yani. Yani olmamasındansa basmak istedim. Şu an görüyorsunuz zaten alan hasarı vururken benim longbow'ları parçaladı. Şu an burada longbow'u çık çıkarmaya çalışıyorum aradan. Diğerlerini kurtarıp kaçmasını sağlıyorum ve geldi benim Pikeman'larda. Bakalım ne kadar iş yapacak. Çağ üç Pikeman'ı. Yine de az çok iş yapıyor ya. Çünkü Spy'in arkasında şu an bir birim yok. Adamın ordusunu çağa dörde geçerken öldürdük. Bakın benim on yedi tane Pikeman vardı. Onlar yattı aşağı. Evet, o miskilik yaptım burada bir. Ama yine de bir sıkıntı değil benim açımdan. İki tane T C vagon çekti karttan ve sağ ve sol tarafa doğru atıyor. Ve benim ordum şu an sürekli geliyor. Kendisinin işçileri idle kalıyor. Benim işçilerim şu an sürekli çalışıyor.
Selam. Evet.
Şu an benim ordum hep gelmeye devam ediyor. Takviye kuvvet sürekli hiç eksik olmuyor. Pikeman, Hussar, Longbow. Ve Falconet de eklemeye başladım ben şu an ayrıyeten. Binalarını yıkabilmek adına. Buraya da bir fort geliyor. Evet, kalan ordusunu da kesiyoruz. Yani orada denebilirse iki spy, bir tane Abuskan. Kendisi ne yapıyor şu anda? Cav Archer basmaya çalışıyor. İşlerini görüyorsunuz. Şu an bir iş, büyük bir işçi aşağı doğru yönlendirmiş. Ben buradaki yemekleri alıyorum. Buraya Minuteman basabilirmiş. Evet. Memlük geldiğini görüyoruz ama Memlük de sadece tek başına da iş yapamaz. Benim nüfusum kaç şu anda? yüz altmış nüfustayım ve ordum çıkmaya devam ediyor. Şu anda Longbow var mı? Yok. Pikeman, e, Falconet ve Hussar'a dönmüş durum, e, dönmüş bulunmaktayım. Karşımdaki rakibim ise şu anda herhangi bir birim basamıyor. Neden dersiniz? İşçisi idle kaldı. Hep şu an altmış işçide ve ordusu yok. Ve oyun bitti. Güzel timing demesinin sebebi ise Çağ dörde geçerken onunla savaş istemem ve o savaşı kazanmam. Orada bitirdik oyunu direkt. Evet, videomuz bu kadar.
Timing, timeline'dan işçi grafiğine bakalım. Evet, işçi grafiğini görüyorsunuz zaten. Dakika altı buçukta kırk işçiyim ve rakibim ise yirmi bir işçi. Ve bu işçi aralığını sürekli maksimum seviyede tuttuk. Rakibim maksimum altmışa gelmiş, ben doksan bir işçideyim. otuz işçi fark. Evet, video bir de military'e bakalım. Ve görüyorsunuz orduyu zaten. Burada full direkt düşüyor. Bu orduyu kaybetmese, Çağ dört olunca arkaya Great Bombard eklese daha farklı bir oyun dönerdi. Ama orduyu yakalattığı için bana, ben o orduyu kestiğim için direkt oyun bitti. Çünkü karttan altı tane spy çekti ama o spy'in arkası yok. Yani destekleyecek birim yok. Ee, Great Bombard'ı çekemedi. Ordusu yok. Memlük çekiyordu zaten, onlar da bir iş, hiçbir şey tek başına. Bu yüzden oyun bu şekilde sona erdi. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere.